Ve başladık efendim. Telefon hattımızda Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan var. Alo, merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum Çağatay Bey.
Teşekkürler hocam. Nasılsınız?
Teşekkürler, Allah'a şükür, çok şükür iyiyim çok. Siz de iyisiniz inşallah, sizler de.
Sağ olun, bizler deyiz. Hocam, şimdi bizim kızlar söylüyor size ama bir gün sizi burada ağırlamak da istiyoruz.
Evet.
Hep telefonda, hep telefonda olmuyor. Bir de ben burada canlı yayından söyleyeyim dedim.
Ya inşallah, inşallah. Keşke, evet.
Hep geleceğim geleceğim demişsiniz.
İnşallah.
Bakın gelmediniz hala.
Bizim geliriz inşallah da bir de 24 saatimizi 48 saate çıkarabilsek. Evet.
Ne güzel ne güzel. Yoğun yoğun yaşıyorsunuz. O zaman 24 saatten 1 saatlik bir dilim istiyoruz biz de sizden önümüzdeki günlerde.
İnşallah. Evet.
Hocam şimdi dijital bağımlılığı konuşacağız.
Evet.
Dijital bağımlılık nedir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Bununla başlayalım istiyoruz.
Tabii. Yani dijital bağımlılık şimdi aslında bir teknolojinin problemli kullanımı bir müddet devam ettiği zaman daha sonra dijital bağımlılığa dönüşüyor. Bu yeni teknolojilerin kullanımı, dijital teknolojilerin bağımlılığa dönüşüyor ama bağımlılığa dönüşmeden önce uzun yıllar problemli kullanım, sorumlu kullanım var, hatalı kullanım. Yani kötüye kullanım var, abuse dediğimiz. Bunun arkasından dönüşüyor, bağımlılık şekline dönüşüyor. Peki teknoloji aşırı yanlış, böyle bilinçsiz kullanma neden oluyor? Genellikle veya bunlar tabii gençler bunu çok çekici bir şey. Yani çok kolay ulaşılabilir, elverişli, yani çok insan ilişkilerini çok hızlı kazandırıyor.
Hı hı.
Evin güvenli ortamında ama çok güvensiz her şeye girebiliyor kişi ve merak duygusunu çok hitap ediyor. Merak ve hayret duygusuna hitap ediyor. Yani dijital videolar yahut da gitti gitti işte hangi alanlara gidiyorsa oyunlar en çok etkiliyor.
Evet.
Yani insandaki merak ve hayret duygusu da beyindeki ödül ceza sistemiyle ilgili.
Hı hı.
Yani insanın beyninde ödül uyandıran şey beklenen ödüller değil, beklenmeyen ödüller en çok beyni uyarıyor. Beklenmeyen ödüller.
Hı hı.
Yani onun için beklenen ödüller yani her ay maaşını alırsın o kadar insanda haz vermez ama beklenmeyen bir sürpriz olursa müthiş şey yapar, uyarır. İşte ödül şeyler de madde ve davranışsal bağımlılıklarda da ya merak hayret duygusuyla hareket edildiği zaman beyin ödül merkezi şey oluyor.
Hı hı.
Yani filmlerde vardır ya, bir saat sürüklenirsin, katili bulmaya çalışırsın, sonuna bakmışsın bir saat iki saat geçmiş.
Evet.
Onun gibi insandaki bu şey beynin o haz, sürpriz, böyle beklenmeyen ödülle ilgili alanı müthiş coşuyor bu kişilerde. Beyin mutluluk hormonlarını aşırı salgılıyor.
Evet.
Bu da bu yeni teknolojiler, medya ciddi şekilde bunu çok yoğun şekilde kullanıyor. Daha önce ancak sinemaya gidersek yaşanacak bir şey, işte haftada bir defa, iki defa olabilecek bir şey.
Hı hı.
Şimdi her gün oluyor, hatta her an oluyor.
Evet.
Akıllı telefonu açıyorsun, yatağında oluyor.
O zaman hocam şimdi şöyle bir kavramda çıkartabilir miyiz?
Çok yaygın. Evet.
Sadece telefona bağlılık değil de mesela sinema, dizi, film izlemekte bir bağımlılık çeşidi olarak görülebiliyor mu?
Tabii tabii bunlar hepsi davranışsal bağımlılık. Kumar bağımlılığı gibi davranışsal bağımlılık.
Hı hı.
Beynin ödül ceza sistemi bozuluyor. Hatta artık bütün bağımlılıkların genel bir ismi değişiyor. Ödül yetmezliği sendromu.
Evet.
Beyin ödüle doymuyor. Yani ödüle
O zaman en büyük nedeni ödül merkezli kaynaklı mı hocam bağımlılığın nedeni?
tabii. Tabii beynin ödül ceza merkezi bozuluyor. Aynı kokain de aynı şey yapıyor. Bilgisayar oyunlar da aynı şey yapıyor. Filmler de aynı şeyi yapıyor böyle durumlarda. Kişi eğer teknoloji kişiyi yönetirse kişi hayatı mahvoluyor.
Hı hı.
Problem oluyor. Zaman, zaman yönetimi diye bir şey kalmıyor kişide. Ama kişi teknolojiyi yönetirse, hani teknoloji mi bizi kullanacak, biz mi teknolojiyi kullanacağız?
Evet.
Şu anda böyle kötüye kullanım ve bağımlılık olan kişilerde teknoloji bu insanları kullanıyor.
Evet.
Yani teknoloji özne, bu insanlar bağımlılık olan kötüye kullanan insanlar nesne. Biz onun için öznesi olmaya çalışmamız hep şey yaptığımız gibi, yani yöneten olacağız, yönetilen değil.
Hı hı.
Ama çok yaygın ve ilginç istatistikler var. Mesela Türkiye'de, dünyada 33 ülkede 53 binden fazla kişi, Türkiye dahil büyük bir global şey yapılıyor. Mobil kullanıcı araştırması yapılıyor.
Hı hı.
Burada akıllı telefonu en bağımlı ülke Türkiye çıkıyor, biliyor musunuz? Yani Avrupa'da ortalama günde 48 defa akıllı telefona bakarken ortalama Avrupalı, Türkiye'de ortalama günde 78 kez akıllı telefona bakılıyor ortalama.
Evet.
Yani düşün ya, %80 daha fazla. Gece yatarken telefona bakma oranı Avrupa'da %40 iken Türkiye'de %85 yatarken bakma oranı. Onlardan birisi de benim mesela.
Evet.
Yani problemi kullanıp, yok ben bağımlı değil de işte zaman zaman böyle raydan çıktığımız oluyor tabii.
Siz de kendinizi bağımlı olarak tanımlıyor musunuz o zaman dijital? <laughs> Evet. Bilinçli kullanıcı mı diyelim biraz daha?
Hemen toparlamaya çalışıyoruz. Bilinçli kullanıcı olmaya çalışıyoruz ama kolay değil.
Hı hı.
Yani söylemek kolay da bunu. O öyle cazip şeyler var ki tabii şu mesela ikna laboratuvarı kurulmuş bu arama motorları.
Evet. Hı hı.
İkna laboratuvarı orada tek rakibimiz uyku diyorlar.
Evet.
Yani kişiyi uyutmamak için o kadar cazip şeyler sunuyorlar ki bir bakıyorsun almışsın eline bir maile bakmak için alıyorsun.
Peki, evet.
Bir şey çıkıyor, bakıyorsun bir yer 15-20 dakika yarım saat geçmiş. Yani bu var.
Peki hocam mesela günümüzde aslında bütün işlerimizi telefon ya da internet üzerinden hallediyoruz ama işimiz olduğunda tamamız. Ama bir bağımlı tanımına girmek nasıl oluyor? Bir bağımlıyı nasıl tanımlarız dijital bağımlı?
Tabii. Tabii bağımlılık şimdi bu şeydeki aynı madde bağımlılığının kriterleri burada da aynen geçerli. Mesela madde bağımlılığında ne vardı?
Kişi uzak kaldığı zaman sıkıntı, yoksunluk hissetmesi, böyle yoksunluk belirtileri olur.
Hı hı.
Krize kadar girecek kadar. Hatta ona biz ölçek de geçti. Fear of missing out diye. Yani internete bağlı olamamanın kaygısı, stresi oluyor. Sinirleniyor kişi. Başlamış demektir bağımlılık mesela burada.
Hı hı.
Uzak kaldığında, ulaşamadığında yoksunluk belirtilerinin belirtileri başlamış demektir. Bir de planlanandan uzun süre kullanım varsa, yani 15 dakika diye bakıyorsun, bir bakıyorsun ve uzun zaman geçmiş oluyor. Yahut da günlük yaşam aktiviteni bozarsa, yani birçok günde rutin yapılacak işleri aksatırsa, işler erteleme, ötelemeye doğru girmişse burada günlük yaşam aktivitesini bozduğu için gene bağımlılık tanısının sınırlarına giriyor. Bir de tolerans geliştirme oluyor. Yani her işte, yani ihtiyacın diyelim 3 saat ama gittikçe bunu 4, 5, 6, 8 saat uzatıyorsun.
Hı hı.
Gittikçe dozu artıyor bu. Tolerans geliştirme dediğimiz oluyor. Mesela tehlikeli ve zararlı kullanım oluyor. Yani okulunu asıyor, bunu kullanıyor mesela. Birçok şey, bu olmadığı zaman annesini modemini aldı diye annesini silah çeken şeyler var literatürde. Kişiler var. Yahut da 27 saat bilgisayarın karşısında olduğu için kalp krizi geçirip ölen gençler var. Bu derece.
Hı hı.
Yani bunlar tehlikeli, zararlı kullanım var. Bütün bunlar varsa bağımlılık başlamış demektir. Ama ilginç, biz bağımlılık bazen dijital bağımlılık ya da bu tarz telefon, internet bağımlı olan kişileri yatırıyoruz. Bir detoks yaptığımız zaman biraz yoksun bırakıyoruz. Yani diğer bağımlılıkta da öyledir ya, yatırılır, detoks yapılır.
Evet.
Duruma göre 1 ile 3 hafta arasında. Ondan sonra kişi orada biz davranış çizelgesi tutuyoruz. Sembolik psikoterapi tarzında. İşte böyle bilinçli kullanmayı öğretiyoruz.
Evet.
Özellikle ergenlikte böyle. Bilinçli kullanmayı öğretiyoruz. Bir saat kullanıyor, bir artı alıyor. Verilen kurallara uyuyor, artı alıyor. Belli bir sayıya ulaşınca taburcu oluyor. Bunu öğrendiği zaman evde de anne baba bunu yaparsa çocuk düzeliyor. Yani onun için diğer maddi bağımlılıklarına göre çok çabuk düzeliyor şeyler.
Evet.
Çünkü genellikle bu çocuklar iyi çocuklar. Yani böyle sadece merak duygularını yönetemiyorlar.
Doğru.
Biz bu yaşta zorlanıyorsak onlar zorlanmaz mı? Tabii ki zorlanacaklar.
Hı hı.
Çocuk erken ergenlikte önemli ama asıl burada yani çocuklarda mesela bazıları kendini ispatlamak için, oyunda başarı için böyle güçlü karakter oluşturmaya çalışır, oynar. Yani orada o rekabetçi vardır.
Evet.
Yani 6 yaşına kadar öyle bir oyun oynayacaksa anne baba birlikte oynaması lazım. Çocuğa böyle ebeveyn gözetiminde olması lazım ve özellikle 0-3 yaş arasında zaten hiç kesinlikle tavsiye edilmiyor.
Hı hı.
Hele böyle işte yemek yedirmek vesaire gibi yahut da böyle ona karşı bir böyle tehdit unsuru gibi kullanma, yani ona tutturduğu zaman verme ya da bunu eğer şunu yaparsam vereceğim tarzında dozunu kaçırarak böyle.
Hı hı.
Yani böyle bir isteği olduğu zaman şöyle de senin bu isteğini yapıp yapmamayı konuşmamız lazım. Ama önce böyle bu konuda bağırıp çağırma, küsme bunları yapmayacaksın.
Evet.
Bunları yapmazsan seninle bunu ne zaman nasıl kullanacağız konusunda konuşalım diyecek. Bunu deyince çocuk ha beni annem bana değer veriyor, babam bana değer veriyor, beni anlamaya çalışıyor diyecek. Çocuk o an tepkisini şey yapacak. Buna kararlı net durmak gerekiyor.
Hı hı.
Biz genellikle bakıyoruz böyle çocuklardaki bu bağımlılıkta en çok şey var. Böyle gevşek disiplin var. Yani bir gün evet dedi, bir gün hayır diyor.
Hı.
Annenin evet diyor, baba hayır diyor. Ve ortak dil oluşturulmuyor. Yani kuralsız ortam, tutarsız ya da tutarsız bir disiplin oluyor. Tutarsız oluyor, iniş çıkışlar oluyor.
Evet, çocuk da baba hayır diyorsa anneye gidiyor, ondan evet almaya çalışıyor.
Tabii ona gidiyor. Bir şekilde oluyor. Çocuk çünkü o anda hem çocuklar ben merkezi olmaya çok yatkındır. Hangi istediğini elde ederse ona yönelir. Bu şeydir. Böyle durumlarda bu çocuk farkında olmadan ailede evin küçük hükümdarı olmaya başlar. Ve bir müddet sonra da istediğini elde etmek için anneyi babayı silkelemeye başlar. Yani bu nedenle burada evin lideri psikolojik üstünlük anne babada. Ama bunu çocuğu ezmeden liderliklerini yapacaklar.
Hı hı. Şimdi hocam aslında ara tatile de giriliyor bugün.
Böyle durumlarda.
Çocuklar 9 günlük bir dönem ortası ara tatiline girecekler.
Ha, evet.
Şimdi neler söyleriz bu dönemde, ne yapmalıyız? Çünkü hadi ara tatile girdin, biraz dinlen, televizyon izle ya da şimdi genelde çocuklar daha çok internette, telefonda zaman geçiriyorlar ama hadi biraz daha gevşetebiliyorlar. Bu durumda ebeveynlere neler söyleyebiliriz acaba?
Tabii yani böyle durumlarda çocuğun günü planlamayı öğretmek gerekiyor tabii. Bu kolay değil daha küçük yaştan günü planlamayı.
Hı hı.
Mesela tamam bak tatil başladı ya planımızı yapalım diyecek mesela. Ne yapacak? Sabah şu saat kalkacak, kahvaltı yapacak tahmini. Ondan sonra şu planın nasıl? İşte 200 saat ödev var, onu yapacağım. Ondan sonra 200 saatte internet, tamam mı? Hangi saatte gibi böyle günü planlamak gibi. Öğleden sonra ders. Yani biraz bazen serbest zaman da bırakılır çocuğa. Ama biz 15 yaşına kadar günde 3 saati geçmemeli diyoruz. Hatta 3 saati.
Hı hı.
Yani bir özellikle 6 yaşına kadar anne baba olmadan vermek çok yarım saat, en fazla bir saat kadar her gün verilebilir. Tatil zamanları artırılabilir. Yani 6 yaşta işte 11-12 yaş arasında günde bir saati geçmemeli tarzındaki genel eğilim bir saat. Ve o çocuk o saat annesi bir gün dediğine bir gün demezse ya baba farklı olursa şey olabilir ama bazı özel durumlarda birlikte oyun oynanabilir, birlikte seyredilebilir. Ama çocuğa tek başına eline vermeyle ilgili Şu saatten şu saate kadar ilk başta anlaşmak gerekiyor. Yani anlaşmalı gidilirse, anne sözüne uymazsa erkenden bırak derse daha 5 dakikan var der mesela. Yahut da çocuk böyle durumlarda kendisi şey yapar. Yani söylemeden bırakmayı öğrenir.
Hı hı.
Kendi kendini yönetmeyi öğrenir. Aslında bu çocuğu eğitmek için güzel bir fırsat. Fakat ben bakıyorum bilgisayarı, akıllı telefonu çok tercih eden, çok oynayan çocuklar mutlu değiller.
Hı.
Yani evde sevimli, sıcak bir ortam yok. Konuşacak kimse yok. Yalnız hissediyorlar kendilerini. Yalnız hissedince buna yöneliyorlar. Eğer yalnız hissetmeseler, mesela bir arkadaş grubu olsa, yahut da böyle bir sosyal ortam olsa, ya da aileyle birlikte zaman geçirme olsa, çocuk buna takılıp kalmayacak. Yani onun için bağımlılık da bağlanma sorunu oluyor.
Evet.
Aslında bağımlılık bir bağlanma hastalığı. Yani bağlanacak bir aile güven alanı olmasa bilgisayara bağlanıyor.
Hı hı.
Maddeye bağlanıyor. Onun için bağlanma ihtiyacı insanın beyinsel bir ihtiyacı. Yani nörobiyolojik bir ihtiyacı. O ihtiyacını karşılamadığı zaman sosyal ihtiyacı. Hatta bakınız farelerde yapılmış deney var. Fareler kokain bağımlısı yapılıyor.
Hı hı.
Pedala basıyor, içiyorlar kokaini, su ölünceye kadar içiyorlar. Böyle kokain bağımlısı olmuş farelerin bir kısmını alıyorlar. Tek başına fareler orada yani tek olduğu zaman sonuna kadar içip ölüyorlar ama kendi sosyal ortamlarına sokulunca işte yavrular diğer şeyi pedal durdu orada halde basıp içmiyorlar kokaini suyu. Yani fare deneyinde bile sosyal etkinlik bağlanma şeyini, ihtiyacını, bağımlılıkla ilgili talebi azaltıyor.
Evet.
Bu nedenle burada çocuklarla problem odaklı ilgi değil bak, pozitif ilgi çok önemli.
Evet. Peki hocam mesela bu bağımlılığı çocuklarda ve bireylerde daha farklı kurtulmak mümkün.
Pozitif ilgi olursa evet.
Farklı yöntemlerle sanırım. Ya da aynı yöntemleri mi kullanıyoruz bu bağımlılıktan kurtulmak için?
Tabii kişi istiyorsa bağımlılıktan kurtulmak, yani erişkinler için söylüyorum.
Hı hı.
İstiyorsa hele bu internet bağımlılığıyla ilgili önce yani bir hastane, kliniğe, uzmana gitmeden önce şöyle bir sigara bağımlılığında da söylüyoruz biz onu.
Hı hı.
Pratik bir şey söyleyelim. Bunu yapsınlar, emin olun.
Hı hı.
Yani insanların çoğu başarıyor ama önce beyin inanırsa kişi de inanıyor.
Hı hı.
Beyni kesin kabul etmesi lazım.
Ne yapması lazım?
Mesela ben sigarayı nasıl bırakmış De Gaulle mesela? Sigarayı De Gaulle'ün kendi güçlü zayıf yönlerini biliyor. Mesela güçlü yönüne diyelim ya da zayıf yönüne bir söz verip de sözünden döndüğü zaman sözünde duramadı dedirtmemek gibi bir şeyi varmış, inanışı varmış, güzel bir kararı, kuralı varmış.
Söz veririm, yaparım, verdikten sonra da dönmem tarzında bir kuralı varmış. O kuralını kendi tarafı güçlü yön olarak onu kullanıyor.
Hı hı.
Diyor ki herkese duyuruyor. Ben yarın sigarayı bırakıyorum.
Evet.
Bırakıyorum diyor. Ondan sonra sabah kalkıyor, canı sigara istiyor.
Hı hı.
Müthiş. Diyor. Ondan sonra birden ben bu kadar insana bunu duyurdum diyor. Ve bunu içersem rezil olurum. Bütün şeyim, itibarım gider diyor. İçmiyor, içmiyor. 7-14 gün içinde sigarayı bırakıyor. Mesela kendi kendine yapabilmek. Yani ama bunu yapmak için önce bir liste yazdırıyoruz. Neden bırakmak istiyorsun sigarayı?
Hı hı.
Mesela neden teknoloji aşırı kullanmayı bırakmak istiyorsun? Bir işte bana şu A zararı, B zararı veriyor. Çok zaman işte akademik başarımı etkiliyor, sosyal hayatımı etkiliyor, aile hayatımı etkiliyor.
Hı hı.
Etkiliyor, madde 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 yazacak ama soğut kişiye özgü madde yazacak. 5 madde, 10 madde neyse. Canı kullanmak istediği zaman ya da bir şey sigara içmek istediği zaman, maddeyi internete almak istediği zaman hemen o cebindeki o kart taşıyacak bunu, akıllı kart. Ona bakacak. Bak bunun için kullanmam lazım diyecek. Dur, düşün, eyleme geç yapacak.
Hı hı.
Beynin ön bölgesi dur, düşün, sonra yap der. Yani beyne o eğitimi verecek. Bu beyne şey eğitimi deniyor buna işte, dikkat eğitimi tarzında belli bir konuya zihinsel odaklanmayla ilgili önem ve öncelik eğitimi vermiş oluyoruz kişiye. Bu benim için çok önemli. Bunu yaparsam, bu işi yaparsam şunlar şunları kaybediyorum. Öncelikli bir iş çünkü hayatımda birçok fırsatlar bu bana kaçırılmasına sebep oluyor diyerek kişi kendi kendini ikna ediyor ama uygulamaya geçirmek kolay değil tabii. Söylemek kolay da uygulamaya geçirmek için de bu böyle karar verip planlama yapıp dur, düşün, harekete geç. Her canı istediği zaman dur, düşün, harekete geç. Dur, düşün, yap diyecek ve bunu dediği, hatta buna biz DDY kuralı diyoruz.
Hı hı.
Dur, düşün, yap kuralı.
Hı hı.
Dur, düşün, yap. Yani kırmızı ışık gibi, kırmızıda dur, sarıda bekle, yeşilde geç. Bunun gibi bunu akla getirecek. Ve düşündüğü zaman kişi şey gelişiyor, self kontrol, yani kendi kendine kontrol gelişiyor.
Evet.
Yani bu zor bir şey değil. Bunu çocuğa eğer öğretecek varsa arabayı kullanmayı öğrenmekten daha önemlidir bu. Kendi zihnini, beynini kullanmayı öğrenmek.
Evet.
Yani böyle durumlarda mesela problemli kullanan kişiler buna başlarsa bağımlılığa dönüşmez. Bağımlı olan kişiler de bu gerekçelerini yazıp kendi kendini kontrolü başarırlarsa mesele yok.
Hı hı.
Başaramazlarsa o zaman bir uzman yardımıyla bunu şey yapacak. Böyle durumlarda bazı durumlarda da şey gerekiyor. Benim ödül ceza sistemi çok bağımlı olanlar da normalde beyindeki ödül ceza sistemindeki yollar patika gibidir böyle. Ama bağımlı kişilerdeki beyindeki o yollar otoban gibi oluyor.
Hı hı.
Otoban gibi oluyor, artık oraya az ödül yetmiyor. Daha çok diyor. O zaman tedavi gerekiyor, ilaç gerekiyor işte.
Evet.
O zaman ilaçlarla kimyasal efendim
Çocuklarda da mı benzer yöntemi kullanacağız hocam? Çocuklarda da benzer yöntem işe yarıyor mu?
tabii var. Yani çocuklar için de kullanılabilecek dürtü kontrolü ilaçları var. Yani dürtülerin sonunu düşünmeden hareket etmek, aklına ilk geleni yapmak. Mesela hiperaktif çocuklarda da çok olur bu dikkat eksikliği, hiperaktivitede de bağımlılık çok sık rastlanıyor. Yani bu sefer onun için kullanılan ilaçlar onlar da bağımlılık yapabiliyor. Onun için burada dikkatli olmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani o ilaçlar muhakkak bilinçli kullanılması gerekiyor. Yani çocuklara bilinçli kullanımı öğretmek, dijital okuryazarlık dediğimiz medya okuryazarlığı öğrettiğimiz zaman öğreniyor ama bu çocuk genellikle böyle söylenene değil, model örnek olana bakar, anneye babaya bakar.
Evet.
Anne baba ne yapıyorsa çocuk da onu çoğu zaman taklit ediyor.
Evet.
Yani bizim buradaki en önemli şey bu gibi susturmak için böyle akıllı telefonu falan kullanmamak çok önemli.
Evet.
Onu kullandığımız zaman evet tabii iyi olur, oldu.
Hocam yavaştan veda edelim isterseniz, toparlayalım.
Yani sonuçta bu teknoloji kullanımı biraz beceri istiyor. Biraz emek vermek istiyor.
Hı hı.
Verdiğimiz zaman teknoloji hayatımızı kullanıyor. Yoksa teknoloji bizi kullanır diyebiliriz özetle.
Evet. Teşekkür ederim size hocam.
Rica ederim, rica ederim. Estağfurullah.
Sağ olun, iyi günler diliyoruz.
Oldu, iyi yayınlar size de. Hoşça kalın.
Değerli dinleyiciler, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan telefon hattımızdaydı. Kendisine teşekkür ediyoruz.